Merhaba arkadaşlar, bugün solunum sistemini anlatacağım size. Şimdi solunum sistemimize ait bazı yapılarımız var. Bunların ilk başında kim gelecek? Burun gelecek. Ardından yutak ve gırtlak, ardından soluk borusu ve en sonunda akciğerlere inerek ben solunum işlemimi gerçekleştirmiş olacağım. Peki burada bizim bir küçük bir görüntümüz var. Burada e, tam olarak burun çizemediğim için burnu ne yaptık? Ağzımızdan aldık nefesi, burnumuzdan aldık ve bu bizim yutak ve gırtlağımızdan geçti. Buradan soluk borumdan akciğerlerime indi ve akciğerlerin içerisinde bulunan küçük alveollerle ben bütün oksijen ve karbondioksit derişimini difüzyon yoluyla alveollerde gerçekleştireceğim. Şimdi insan, daha doğrusu memeli canlı gruplarında diğer canlılara göre farklı iki tane yapımız var solunum sisteminde. Bunların bir tanesi alveollü akciğer, diğeri ise kaslı diyaframdır. Arkadaşlar alveollü akciğer ve kaslı diyafram sadece memelere ait bir özelliktir. Kuşlarda diyafram var ama zar yapıdadır. Peki burnumuza geçtiğimizde burnumuzun içerisinde kıllar, goblet hücrelerimizden sentezlenen mukuslar ve bolca kılcal damarlarım içerir. Peki bunlar neler yapıyor? Havadan aldığımız e, oksijen, karbondioksit ve diğer partiküller burnumuzun içerisinden geçerken kıllar ve mukus hücrelerim tarafından ne yapılacaklar? Filtrelenecekler ve kılcal damarlarım içerisinde bulunan kandan dolayı ne yapacaklar? Havanın nemlendirilmesi ve ısıtılmasını sağlayacaklar. Buradan nereye geçeceğim ben? Yutak ve gırtlağım. Arkadaşlar benim yutağım ağız ve burun boşluklarının birleştiği yerdir. Herhangi bir işlemi veyahut da fonksiyonu bulunmuyor. Ama gırtlağımda önemli yapılar bulunacak. Kim bunlar? Ses tellerim ve epiglotistir. Benim gırtlağım e, elastik kıkırdak yapıda bulunup içerisinde ses tellerini bulunduracak ve havanın içeri girişiyle birlikte bu ses teller titreşerek sesin oluşmasını sağlayacak. Peki epiglotis yani gırtlak kapağı ne yapıyor? Benim yemek borumla soluk borum birbirleriyle arkalı önlü şekilde bulunuyor ve epiglotis yutkunma sırasında, yani bir yiyecek yediğim vakit bunu aşağıya gönderdiğimde soluk borumu kapatarak yiyeceğin soluk borusuna kaçmasını önleyecek. Sadece yutkunma sırasında kapalıdır. Onun dışında her daim açık olarak bulunacak. Peki şimdi soluk borusunun şekline baktığımızda dedik ki yemek borusuyla önlü arkalı bir şekilde bulunduğunu söyledik. Benim soluk borum en dışta bağ dokum, ortada düz kas ve hiyalin kıkırdak, en içte ise epitel doku bulunuyor. Bu epitel dokum sili silindirik epitellerdir arkadaşlar.
Şimdi bu benim kıkırdak yapım C şeklinde olup yemek borusuyla bağlantılı olan kısmım, yani C kısmımın açık uçlu tarafları düz kas yapıdadır. Şimdi peki bu neden bu şekilde diye soracak olursak, neden bir kısmı hiyalin kıkırdak, bir kısmı düz kas? Çünkü biz kıkırdak yapıda yapacağız ki herhangi bir darbeye karşı soluk yolumuzun kapanmasını önleyeceğiz. Benim soluk borum iki santim çapında olup on iki santim uzunluğunda olacak yaklaşık ve buradan nereye girecek? Benim akciğerlerime dallanarak içeriye geçecek. Peki akciğerlerimize geçtiğimizde benim sağ akciğerim üç loblu, sağ, sol akciğerim ise iki loblu olduğunu söylüyoruz. Peki neden sol akciğerim iki loblu? Çünkü sol tarafında kim bulunuyor? Kalp bulunuyor ve bu yüzden benim sol akciğerim yüzde on beş daha az hacimlidir. Kime göre? Sağ akciğerime göre. Peki e, benim akciğerlerimin en dışında plevra zarım bulunuyor. Bu plevra zarımın içerisinde ise plevra sıvısı bulunacak. Peki neden? Çünkü akciğerlerim nefes alıp verme sırasında genişleyip daraldığı için benim kaburgalarıma veyahut da diğer iç organlarımdan zarar görmemesi açısından bunu koruyucu bir sıvıya ve zara ihtiyaç duyuyor. Peki dedik ki benim soluk borum akciğerlerime indiğinde dallandığını söylemiştim. Nelere dallanıyor? Soluk borusu bronşlara, bronşlar bronşçuklara, bronşçuklar ise alveollere ayrılacak ve benim e, oksijen ve karbondioksit alışverişim sadece difüzyonla nerede gerçekleşiyor dedim? Alveollerimde. Peki o zaman benim alveollerim bir balon gibi e, şişip büzüştüğü için bunun korunması gereken bir yapıya sahip olması lazım. Bu yüzden de alveol epitel hücrelerim sürfaktan dediğimiz bir molekül salgılıyor ve bu sürfaktan yapışkan ve koruyucudur. Bu sırada, yani nefes alıp verme sırasında büzüşen ve genişleyen alveollerimin yapısı zarar görmüyor. Peki soluk alma ve soluk verme sırasında neler gerçekleşiyor? Onları düşünelim. Soluk aldığımızda benim göğüs hacmim ne yapacak? Artacak. Arttığı için basıncım inecek. Peki diyafram normalde kubbe şeklinde olduğu için nefes aldığımızda ne yapacak? Düzleşerek benim göğüs içi hacmimin artmasını sağlayacak. Peki benim diyaframım nerede bulunuyordu? Göğüs ve karın boşluğunu ayırıyordu, doğru muyum? Benim diyaframım düzleşirse karın içi hacmim ne olacak? Azalacak ve azaldığı için de basıncım artacak. Peki bunun tam tersi kim? Benim soluk vermem olacak. Soluk verdiğimde göğüs hacmim ne olacak? Azalacak. Azaldığı için basıncım artacak. Diyaframım kubbeleşecek ve diyaframım kubbeleştiği için karın içi hacmim artacak, basıncım da azalacak. Şimdi oksijen ve karbondioksit taşımını anlatacağım.